Benim. Allah belası sivrisinek seni. Iy, elimde öldü. Iy. Arkadaşlar artık artık muhtar olarak başlıyorum. Artık muhtar benim arkadaşlar. Muhtarınız benim. Bu arada efsaneli çocuk Murat'tan dört K'lık bir hediye geliyor. D J Turkuaz da bir K ile kapatıyor. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, Y T L seni bekliyor. Nasıl alacağız arkadaşlar peki o insanı? Ben buradan göremiyorum. Yani ee, diğer isteklerde de çıkmıyor. Bir şeyde de çıkmıyor. Ee, yayını kapatıp takibi alamam da yayını kapatırsam bir daha açmam çünkü saat bir iki üç. sıfır bir iki üç. Pipet dayı çıktı ya. Pipet dayı. <laughs> Öyle garip şeyler. Vallahi arkadaşlar garip olaylar. Ciğerci abi falan çıktı. Nasıl olacak bu? Ciğerci abiyi alalım. Ciğerci abi alayım mı? Vallahi vallahi billahi çıkmıyor. Yemin ederim ki çıkmıyor ya. Vallahi çıkmıyor. Yeminle çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. O beni alabiliyorsa alsın. Nasıl olacak bilmiyorum. Dur. yirmi K takipçi dağıtıyorum diye bir hesap ismi buldum. yirmi K takipçi dağıtıyorum hesabın ismi. Hesabın takipçisi elli beş. Şey bin elli beş. Gaffar diye bir amca buldum. elli beş izleyen kişiymiş. Kusura bakmayın. Fadik diye birini buldum. Gizli sevda. Dert olacağım sana. Aha gene aynı dayı. Yok vallahi alacak kimse yok. Alacak kimse bulamadım. Bulamadım. Keşke şöyle bir hater'ım falan bulsam da on, onunla konuşsam bir. Yaren'le sevgili misin? <laughs> Ne salak salak sorular ya bunlar. Yemin ederim ben sanırım TikTok'tan sevgili yapmayacağım. TikTok TikTok kullanıcısıyla yapmayacağım sevgili. Ben sanırım Karslı gelin bulacağım kendime. Kürt. Oh, oh sabah kalktım mı kahvaltım hazır. Tandır ekmeğim hazır. Nane tenduri. Ondan sonra kalkıyorum. Ee, güzel böyle peynir. Böyle doğal çaylar. Böyle sabah sabah kalkacağım böyle. Karıcığım diyeceğim, karıcığım bana kahvaltı getir. Sanırım evet esmer böyle e, esmer bir bomba. Yok mu esmer bombamız? Teşekkür ediyorum gözlük için. Ben sanırım böyle bir hayat için yaşıyorum. Be efsaneli çocuk beş K'ya çıkıyor. Çok teşekkürler hediyeler için efsaneli çocuk Murat. Ee, takip spor arabada arkadaşlar. Bu arada dün bize hediye atan kişinin şeyini unuttum ben. Onu da şey söyleyin bana ya. Dün kim geldi yüz K hediye attı çıktı. Onu unuttum ben. Onu takip edecektim.
Evet. Ben <laughs> arkadaşlar bana esmer bomba lazım sanırım. Esmer bomba böyle e, beni doğrumla yanlışımla sevebilecek, arkamdan vurmayacak, e, baş, benden başkasını gözü görmeyecek. Bak ben sayıyorum ya, bunlar kraker değil. Kriter. Teşekkürler hediyeler için. E, bak beni sırtımdan vurmayacak. E, benim dostum onun dostu, benim düşmanım onun düşmanı olacak. Zaten onun için de aynı şey. Ondan sonra e, beni sırtımdan vurmayacak. Benden başkasını gözü görmeyecek. Bak ben söylüyorum kardeşim. Oliva T R tamam. Gördüm. Ondan sonra evlendirmiyoruz seni mi? Nasıl ya? Efsaneli çocuk teşekkürler. Hediyeler için. Efsane çocuk coşmuş ya. Ne yapıyorsun oğlum? elli sekiz tane konfeti attı çocuk. Ben söylüyorum. Ben artık artık ben evlenmek istiyorum. Sinan Yalçınkaya teşekkürler. D J Turgaz eyvah çocuk iyice delilendi. Benim psikolojim bozuk. Benimle uğraşmayın. Uğraşmayın lan benimle. Efsane çocuktan bir mercan geldi. Efsane çocuk ne yapıyor? Ee, ortanın içinden geçiyor. Bir şeyler yapıyor. Ee, Twitter'da kendi odamızı açalım. Bir başka odaya girme. Ee, olabilir. Eğer isterseniz açılır. Aleyna teşekkürler. Evet ben gideceğim, kapatacağım. Beyim kahvaltınız şu andan hazır. <laughs> Tamam seçildin sen. Sen sensin artık. Dur bakayım o kim. Senle evleneceğim. Kim o? Beyim, beyim yazan hangisiydi ya? Göremiyorum. Kaçtı o, gitti. Gitti. Bulamadım. Beyim yazmıştı ya bir de. Beyim miyim cidden? Krakerdir o. Kriter olsa duramazsın. Kraker değil, kriter. Kır dizini otur evde ya. Of ya. Üf, bıktım ben evde oturmaktan. Sinan teşekkürler. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Saat bir iki üç, bir iki dört, bir iki sekiz oldu. sıfır bir iki sekiz saat şu anda. bir yirmi sekiz geçiyor, bir buçuk. Ben yayını kapatıyorum. Pelda teşekkürler. Sinan, Murat teşekkürler. Arkadaşlar teşekkürler. Ben kapatıyorum.